dört, bir daha beş eder. üç, üç daha altı eder. bir ile üçü toplarsak dört eder. altı ile ikiyi toplarsak sekiz eder. üç artı altı eşittir dokuz. altı artı bir eşittir yedi. Aşağıdaki görselde verilen toplama işlemini farklı şekillerde ifade ediniz. Birinci şekilde görselde bir, iki, üç, dört, beş tane at var. İkinci görselde iki tane at var. Şimdi beş ile ikiyi önce alt alta toplayalım, sonra yan yana toplayalım. beş at burada. Burada da iki at var. beş at, iki at daha yedi at eder. Yan yana toplama işlemimiz beş artı iki eşittir yedi. Bu da alt alta beş, iki daha yedi at eder.